Ne Doritos'u, ne salamı, ne labnesi. <laughs> Ne zaman ne olacak? İbrahim ee, kardeşim Sinan hoş geldin. Aleykümselam. Ee, bugün e, aşağı yukarı altmış gün olmuş arkadaşlar. Ee, yavrularımızın e, yola çık çıkması şeyleri. altmış gün olmuş. Şöyle bak. <laughs> Yeni bir şey buldum arkadaşlar bakın. Ula. Vay yalan dünya vay. Dünya boştur lo diyor ya. Nihat, Nihat abim hoş geldin. Aleykümselam. Vallahi ekmeği yedin, yiyince gözlerimin önü ışıdı. Bir, bir şey geldi böyle. <laughs> Kaçtım geldim. Ben yeni bir şeye isim yazdım, o kadar koymadım ha. Vallahi Sinan kardeşim, sen geçenki canlı yayında var mıydın bilmiyorum. Ee, al, alınmaca, gücenmece, darılmaca yok. Burada kaç kişi isim yazdı? Bir tane isim seçtik kral. Ee, iki tane Sinan oldu. Sinan Yiğit diyeyim, Sinan Mert. Hoş geldin kral. Hayırlı geceler. Yuki, sen de hoş geldin. Çan çun çun diyor ya. <laughs> Arkadaşlar bir ay ışığı var. Maşallah şuna bakın. Vallahi tam kurtların sevdiği hava. Beni. Sahuru oradan mı yapacağım? Vallahi benim için fark etmiyor Nihat abi. <laughs> İzledim. Ne dinamit koydun. E tamam Sinan var mısın kral işte. E gönül koymak yok. Burada diğer arkadaşlar da söyledi. Bak Emirhan daha kendini yırtıyor. Ney? Anka anka diye. <laughs> Hoş bulduk kardeşim. Yayınlar. Sinan Mert teşekkürler kral. Hoş geldin tekrardan. Deli kafama göre değişiyor Emirhan. Bir ay var ilk akşamdan geceden neyden. Aya baka baka söylüyor arkadaşlar. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden. Neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden bacadan. Dağlar kışımış yolcumuş Maşallah maşallah diyor. Dinamit bir abi bebek ismi. Vallahi hoşumuza gitti koyduk ya Sinan. Kral Türkiye'de ne kurt ol- olacak ki, kurt burada tüfeği bile sallamıyor. Nerede tüfeğe sallamıyor Şahin kardeşimle? Kurt. Ee, şu tavukların oraya var kuzen. Kuzen iki dakika oturdum, cuvaram içeyim, yine göstereyim tavukları. <laughs> Kardeşim kulaklık takılı, ses geliyor arkada enik. Vallahi şey Memo onu e, Şila yapıyor ya. Ay, hı, hı, hı deyip duruyor zibidi. Tam yaparım. Birini ben. Vallahi Sinan kardeşim e, duruma bağlı. Şimdi söz vermek bize ters düşer ya. Bak, Ulan Memo bakayım kardeşim la seni mi kıracağım la? Anam vay. Bir bakak bakayım bir. Memo kardeşim diyor ki enek sesi geldi diyor. Hatta içeriye girmiş lan Şila. Oğlum hançer, hançer dışarıda. Şila içeride. Bismillah dur bakayım. İyice bakak. Şöyle buralarda bakak da onun olmaz. Buraya neye de yapar da. Siloş kız dur. Dur bakayım.